Patlama Deresi dolmuş taşmış, Patlama Vadisi'nin suyu.
Tamam, görüşürüz.
Köyümüzün tarihi camii. Sayca Köyü Manaroğlu Camii 1860. Ayın kaçı bugün?
20.
20 Eylül 2025.
Bayağı su gelmiş.
Çası gidiyor.
Şimdi şöyle bakınca
Bakmak bile korkutuyor insanı. Suyun gücü ve azameti. Patlama Deresi taşmamış ama. Taştığında yola kadar çıkıyor. Çok tehlikeli bir hal alıyor. Köyümüzün marketine gidiyoruz. Bakkala geldim. Yağmura yakalandım. Sağ olsun bakkal şemsiyesini verdi. Şimdi eve gidiyorum. Gerçekten dağların başını duman bürüdü. Buranın yükseklerine dün gece kar yağmış. Karagöl Yaylası'na, Eğribel'e, rakım 2000 kar yağmış. Belli zaten kar soğuğu var. Akşam elektrikli sobamızı yaktık. Dereye bakalım. Suyu bayağı artmış. Of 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 of. Allah'ım sen koru insanları ya Rabbim. Karadeniz'de yol taşması meşhurdur. Suyun yola taşması. Bizim kabakların olduğu yere çıkmamış. Ha, top gidiyor. Derede bir top var. Sarı bir top gidiyor.
Buradan sürekli tır geçiyor. Çünkü yukarıda iki tane fabrika var. Birisi maden suyu fabrikası, birisi de doğal kaynak suyu fabrikası. Onun için yol sürekli tır trafiği var. Şimdi güney tarafına bakalım. Çok ürkütücü. Aman Allah'ım. Bu kadar su olunca balıklar ne yapıyor acaba derede? Nereye sığınıyorlar? Rabbimin hikmeti. Bu kadar suda biz duramayız. Balıklar denizde durmadan, inmeden kalabiliyorlar. Maşallah. Çok korkutucu. Çok korkutucu geliyor yukarıdan. Dal odun parçaları da geliyor. Demek ki yukarılarda bayağı su yükselmiş. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Bu dal odun parçaları köprü altlarında yığılınca yapay bir havuz oluyor. Sonra bu köprü altında oluşan, baraj gibi oluşan odun parçaları suyu taşımayacak, durduramayacak duruma gelince birden patlıyor ve aşağılara sel oluyor. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Karadeniz'de Eylül ayı. Çok yağmur var. Suyun sesi, azameti, suyun gücü. Suyun önünde hiçbir zaman bir şey duramıyor maalesef. İncirler de hep çürümüştür. Yağmur yedi artık.
Eve geldim. Ay. Böyle bahçeden yukarı çıkalım. Yağmur sesinin altında. Kediler şuraya saklanmış bir kısmı. Behlül gel. Behlül gel. Haydi eve gidelim gel. Koş. Behlül. Sabah bir kalktım. Kapının önündeki sandalyeler birbirinde, terliklerim. Orada minik iki tane fare yavrusu yakalamışlar. Oynamışlar. Ah bu kediler. Yesenize madem yakaladınız. Yok. Oynuyorlar. Oyun için. Aa, Behlül buradaymış. O Behlül'e benzeyen diğer kediymiş. Allah'ım kurban olurum ben size. Şunların güzelliğine bakar mısınız?